Merhaba arkadaşlar. Bir kümes videosuyla daha beraberiz. Bugün ne var? Temizlik var. Gördüğünüz gibi kümesin içi yine batmış durumda. Bunları biraz sonra dışarı çıkaracağım. Buranın temizliğine başlayacağım. Tabii videoyu ara vererek yapacağız. Şu telimiz. Şunlar da ızgaralarımız. Yedekli çalışıyorum. Şimdi bunları bayağı yağmurda falan temizlendi. Şimdi yine de şununla sürüp bir de üstüne çamaşır suyu sıkacağım. Dezenfekte edip sonra e, ızgaraları yerine koyacağım. Tabi orada temizlenecek yerler de var. O ızgaraları da yeniden sereceğim. Ama şimdi hepsini gösteremeyeceğim için videoya ara vereceğim. Ara ara birbirine montajlayacağım. Şimdilik hoşça kalın. Böyle devam ediyoruz. Tülekleri çıkardım. Yedeklerini taktım, temizledim. Bunlar da şimdi böyle bunda ıslanacak. Yağmur falan diğer şeye kadar temiz değiştireceğime kadar. Daha sonra bunları da fırçalıyorum tel fırçayla. Kirliyi buraya, temizi yuvaya. Şöyle tam bitmedi ama işim. Size şöyle buralar hep kirlendi. Buraları hep yıkayacağım çamaşır suyuyla falan. Yine de size böyle bir az çok bir görüntü alalım. Şunlar yavrular. Bunda da çok. Ay maşallah. Tamam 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 tamam. Bu bakıcı. Evet, daha yumurtlamadı. Onu yumurtlatmayacağız oraya. Bunda da birini aldım. Biri herhalde. Evet bakın, biri gerçek yumurta, biri kendi yav yavrusunu almayacağız. Bakın şöyle güzel bir hünkâr yavrusu büyüttüler. Bunlar çorumçıplakları. Bu anne, şu baba. Şunlar da onların çoğu çocukları. Onun altında da bakalım. Evet, ay maşallah, ay maşallah. Bir tanesini çıkarmışlar. Bu yavruyu büyüttüler. Bunlara da yumurta sürdük. Bunu ilk yavrusu kendi baksın diye bir onlara kendi yavrularına bakıyoruz. Bunlar Çorum çıplakları. Bunlara da bununla bunun yavrusu, altında yavru var. Biraz tedirgin. Buranın durumlar böyle. Şu ağaçları falan koyuyorum. Tünüyorlar burada. Bu işim bitmedi. Şöyle iki kolluğu temizleyeceğim. Ay maşallah, ay maşallah.
Bunlar bakıcılarımız. Buranın durumlar böyle. Buralarda azaltmaya gittim. Bunları göstereyim tülekler. Ben birazcık daha temizliğe devam edeyim. Veyahut da bir daha bağlanmayayım. Bakın şöyle sonlandırırız. Video olmaz. Evet. Durum böyle arkadaşlar. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.